Türkçe Spiker'den hepinize, tüm PES severlere ve takipçilerimize her zaman olduğu gibi kocaman bir merhaba. Bu videoda e, extreme on beşin ikinci güncellemesiyle ilgili bazı küçük bilgiler vereceğim. extreme on beşin ikinci güncellemesi ne durumda, planlar neler, neler yapıldı, neler yapılacak, onlarla ilgili bazı bilgiler vereceğim. Tabii ki önce şunu söylemem lazım. Ee, her zaman olduğu gibi Extreme ile ilgili güncellemelerde sizlerden gelen istekleri, yorumları çok dikkatle, e, izliyoruz, e, ve onlara mümkün olduğunca yanıt vermeye çalışıyoruz. Tabii ki sizlerden o kadar çok istek geliyor ki bunları tek bir güncellemeye sığdırmak, e, neredeyse imkansız. Biz tabii ki yavaş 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 extreme on beşi istenilen konuma getirmeye çalışacağız. Şimdi öncelikle Ee, bu arada şunu söyleyeyim, masaüstü de ne kadar temizmiş falan demeyin, öyle bir şey yok. Ya imkanı var mı böyle bir şeyin? Bakın şuradaki M klasörleri <laughs> sırf masaüstünün, e, kısa yollarıyla dolu. Normalde şuralara kadar falan masaüstüm dolu. Neyse, oraya geçelim. Şimdi e, extreme on beşin ikinci güncellemesinin çalışmalarına başladık bir süre önce. Yani bir süre önce dediğim zaten extreme çıktıktan hemen sonra biz başladık çalışmalara. Farkında olduğumuz eksikleri tamamlamaya gayret ettik. Tabii ki sizlerden gelen istekleri de mümkün olduğunca yerine getirmeye çalışıyoruz. Şimdi bazı bilgiler vereyim ben size öncelikle. Ee, İngiltere Ligi'nde, yani Premier Lig'de, e, bazı takımların formaları yoktu, eksikti. Onlar tamamlanacak, e, planlama olarak ama tamamlandı zaten, yapıldı bu. Daha sonra Spor Toto Süper Lig'de bazı takımların, e, üçüncü ve dördüncü formaları eklenecek. E, bazı ten rengi sorunları vardı. Bunlar giderilecek. Yeni oyuncu yüzleri eklenecek. Zaten şu anda ekleniyor. Bildiğim kadarıyla on ya da on beş tane eklendi. Bununla ilgili de ileride, e, sizle resim paylaşırız zaten. Türkçe Spiker'in ikinci versiyonu hazırlanacak. Bu ikinci versiyon sadece extreme on beş için değil. Biliyorsunuz Türkçe Spiker çalışmasını eş zamanlı götürüyoruz. Yani hem Extreme için hem de, e, ya efendim biz Extreme kullanmıyoruz. Sadece PES iki bin on beş için diyenler için de ayrıca PES iki bin on beş Türkçe Spiker'in de ikinci versiyonu hazırlanacak. Burada neler olacak? Ee, bazı hatalı isim telaffuzları ki gayet doğal bunlar. Ee, onlar düzeltilecek. Ekstradan spikerin yapılmamış replikleri arttırılacak. Aynı zamanda yorumcunun, yani Ali, Ali Kerim Öner hocamızın replikleri arttırılacak. Ee, Bundesliga takım isim seslendirmeleri yapılacak. Tabii bunun yanında buraya yazmamışız ama P T T, e, birinci Lig'de eklendi. Onlar zaten şurada göreceksiniz. Onların da mümkünse tabii ki bizim için daha öncelikli P T T birinci Lig. Onların da isim seslendirmeleri yapılacak. Skor tabelaları artık, e, yapılmaya başlandı. Onunla ilgili eklentilerimiz olacak. Burada Spor Toto Süper Lig iki bin on beş topu, e, demişim sadece ama, e, top sayısı arttırılacak tabii ki, sadece bu değil. Aynı zamanda bazı ufak tefek hatalar da söylüyorsunuz. Örneğin Şampiyonlar Ligi'nde, e, default olarak PES iki bin on beş topu çıkıyor ve benzeri bu hatalar da giderilecek.
Reklam panolarında iyileştirmeler yapılacak. Ayrıca yine e, bazı liglerde reklam panosunun görülmemesi ya da işte e, Spor Toto Süper Lig'deki bazı takımlarda yabancı reklam panolarının çıkması gibi problemleri de gidermeye çalışacağız. Tabii bu söylediklerimin e, hepsi bilmiyorum, yani amacımız o zaten. İkinci güncellemede hepsinin olması ama e, yetiştiği kadarını, çünkü sizleri çok da fazla bekletmek istemiyoruz. Tabii ki ilk aklınıza gelen soru ne zaman çıkacak e, sorusu. İnanın ben de bilmiyorum. Yani buna net cevap vermek çok zor ama e, bu ay içerisinde, yani bu ayın sonuna doğru Mayıs'a kalmadan yani çıksın istiyorum ben. Şimdi e, lisanssız ikinci ligler eğer mümkün olursa lisanslanacak. Anderlecht forması yokmuş. E, onu fark ettim dün. E, onu ekleyeceğiz. Onun yanı sıra e, üstte söyledim zaten, top paketiyle ilgili bir çalışma olacak. Reklam panoları, skor tabelaları ve yeni tezahüratlar e, eklenecek. Şu yapılanlarla ilgili hemen bir notlarımıza bakalım. P T T birinci Ligi ekledik en sonunda. E, her şey yapıldı. Şu anda formaları yapım aşamasında. Türkçe dil dosyası eklendi. Normalde e, Türkçe dil dosyasını zaten ayrı olarak da indirebilirdiniz ama biz versiyon bir içerisinde bunu e, koymamıştık. Onu ekleyeceğiz. Dolayısıyla e, Türkçe dil dosyası olmayanlar o problemi aşmış olacaklar. Spor Toto Süper Ligi şu anda bulunduğu e, ligden, yani P O ligindeydi, lisanssız bir ligdeydi. Onu Fransa Ligi üzerine aldık. Çünkü ikinci ligine, yani P T T birinci Ligi de ekleyeceğimiz için onu da Fransa'nın ikinci ligine ekledik. Fransa Ligi hiçbir yere gitmedi. Onu da e, P O ligine, yani şu anda siz de Spor Toto Süper Lig'in olduğu lige ekledik. Yani takımlarda herhangi bir kayıp yok. Ee, tabii ligler değişince ona göre işte kupa, logo ve benzeri çalışmaları tekrar düzenledik. Onlarda da hata yok. E, alfabetik sıraya göre düzenledik takımları. Bazı teknik direktör resimlerinde hatalar vardı. Ee, görebildiğimiz kadarıyla, yapabildiğimiz kadarıyla onlarda da örneğin Hamza Hamzaoğlu galiba Galatasaray'da çıkmıyordu. Ona benzer hataları düzelttik. Mod seçiciye zaten biz bunu yayınlamıştık sitemizde. Ee, seyirci kaldırma modu ekledik. Zaten bu modları arttıracağız zamanla. Ee, seyirci kaldırma modu nedir, e, gerekli midir diye soranlar için hemen şu küçük açıklamayı yapayım. Eğer bilgisayarınız, sisteminiz iyiyse, yani oyunda bir kasma yaşamıyorsanız hiç gerek yok zaten. Ama bazı üyelerimiz ve takipçilerimiz e, yani P C sistemleri iyi olmadığı için maç anında ekstremden sonra işte kasılmalar olduğunu söyledi. Bu seyirci kaldırma şu tribünlerdeki o taraftar görüntüsünü tamamen kaldırıyor. Yani boş tribünler. Dolayısıyla ekran kartına binen yük hafiflediği için kasılmalar azalıyor. Ama burada aklınıza şu gelmesin, taraftarın olmaması demek seslerin olmaması demek değil. Sesler, tezahüratlar, efektler hepsi var. Sadece görüntü olarak yok. Ee, tabii güzel bir durum değil ama e, isteyen olursa diye E, böyle bir e, tercihe bağlı olarak moda e, eklenti yapıldı. E, T R dil dosyasında e, geçen de Tantuni Spor'la ilgili e, MyClub videosu çekerken fark etmiştim. E, bazı hatalar vardı. E, bazı kelimeler görünmüyordu. Onlarla ilgili bir düzenleme yapıldı. E, Türk Telekom Arena stadında maça başlarken bir kamera hatası vardı. O giderildi. Hatta onu şuradan e, şurada resimlerde ayarlamıştım. Şöyle gösterebilirim size. E, bu şekilde olacak. Yani seyircilerin içine ya da tribünlerin içine girme gibi bir durum söz konusu değil artık. E, onun haricinde tüm stadın çimleri daha canlı hale getirildi. Bunu zaten Facebook'ta yayınlamıştık. Şimdi bakın ben size burada resim olarak göstereceğim. Şu anda şu gördüğünüz görüntü sizlerde olan, yani extreme on beş versiyon birdeki e, Türk Telekom Arena stadı örnek, zaten hepsi yapılacak ama yapıldı. E, bir görüntü bu default, yani sizdeki olan hali. extreme on beş versiyon ikide şu şekilde olacak. Tekrar default'a geldim. Yani şu anda sizdeki hali ve versiyon ikideki hali şimdi. Eğer bir de üzerine bunun Ultra H D modu açarsanız görüntü işte bu hale geliyor. Şu çok daha e, gerçekçi e, ve daha canlı bir görüntü şuna oranla. Buradaki çimler çünkü çok daha soluktu. Bu ideal bir görüntü. E, onun haricinde şuradan da gösterebilirim size, bakın. Bu da yine e, çimler daha canlandırılmış halde. Burada da yine öyle. Şimdi şu anda Ultra H D mod kapalı. E, açarsanız farkı da buradan hani görmeniz açısından bakın, çimlere bakarsanız ya da arka tarafta e, taraftarlara bakarsanız daha net görebilirsiniz. Ultra H D mod tekrar söyleyeyim. Extreme arayüzünde e, Extreme bölümüne girerseniz altta sağda görürsünüz. E, normalde oyunda bir blur efekti var. Yani bir bulanıklık efekti var. O efekti bakın şu hali bu kaldırıyor. Daha net, daha keskin ve daha canlı görüntüler sunuyor. Burada da mesela bir örneğini görebiliriz. Şu anda kapalı, şu anda açık gibi. Ee, bunun haricinde e, ufak tefek tabii ki düzenlemelerimiz oldu. Örneğin Başakşehir ve Gençler Birliği'nde rakip takımın Anderlecht olarak görünmesi e, gibi. İşte B B C skor tabelası eklendi. Bu skor e, tabelaları e, daha da arttırılacak. E, hemen aklınıza gelen büyük ihtimalle Lig T V skor tabelası eklenecek mi bilemiyorum. Onunla ilgili henüz bir çalışmamız yok ama e, en azından yani üç dört tane başlangıç için versiyon ikide farklı skor tabelaları tabii ki T V logolarıyla olmasını istiyoruz. E, edit yani e, düzenleme çalışmalarında sizlerden gelen bazı yorumları yine değerlendirdik. E, kaptanımız değerlendirdi. Ufak tefek yazım hataları ve buna benzer hataları giderdik. Bazı çift oyuncular vardı, düzeltildi ve benzeri. Editte düzenlemeler e, mümkün olduğunca Yapıldı. Şimdi e, mod seçiciye daha önce sunmuştuk sizlere zaten. Bir tuşa basın menüleri vardı takımlara özel. Onları da e, ekleyeceğiz. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor, Bursaspor ve Eskişehirspor için. Bu da e, B B C skor tabelasından bir görüntü diyelim. E, bunun haricinde e, artık videomu sonlandırıyorum. Vereceğim bilgiler yaklaşık bu kadar. E, şu bilgiyi vereyim sizlere son olarak. Extreme takipçileri zaten biliyor. Extreme serileri her zaman güncellemeler sonrasında hakikaten başladığı yerle en son güncelleme arasında inanılmaz bir fark oluyor. Biz de mümkün olduğunca sizleri dinleyip e, yapabildiğimiz kadarını yansıtmaya çalışacağız. Versiyon iki ile ilgili e, şu bilgiyi vereyim. Boyutunun çok büyük olacağını düşünmüyorum. Hemen aklınıza gelen şu soru olabilir. Peki versiyon biri içerecek mi? Hayır, içermeyecek. Sadece versiyon iki olarak çıkacak ama, ama şunu söyleyeyim, biz her güncellemeden sonra e, Repack diye toplu bir paket daha yayınlıyoruz. Bunu şöyle izah edeyim size. Siz extreme on beş versiyon biri indirdiniz, kurdunuz. Her şey güzel. Versiyon iki çıktığı zaman direkt versiyon ikiyi de üzerine kuracaksınız ve hiçbir problem yaşamayacaksınız. Ama diyelim ki extreme on beş versiyon biri indirmediniz. Ee, tutup da hem extreme on beş versiyon biri hem de versiyon iki güncellemesini ayrı ayrı indirmenize gerek yok. Hemen güncellemeden sonra, yani versiyon ikiden sonra Repack iki adı altında bir paket yayınlayacağız. İçerisinde ne var? extreme on beş versiyon birdeki tüm dosyalar artı versiyon iki. Yani sadece onu indirdiğiniz zaman en güncel extreme, e, sürümüne sahip olacaksınız ve böylece gidecek bu. Örneğin üçüncü güncelleme çıktı. Eğer bu takibi devam ediyorsanız, yani extreme on beş versiyon biri indirdiniz, üzerine ikiyi kurdunuz, üzerine sadece üçü indirip kurmanız yeterli. Atıyorum versiyon üçün boyutu ne kadar olsun? dört yüz me-, megabayt olsun diyelim ki. Üzerine indirip kurmanız yeterli. Ama ilk defa indirecekseniz dediğim gibi bu seriyi yapmanıza gerek yok. Direkt extreme on beş, e, Repack üç indirirseniz en son üçüncü güncelleme dahil tüm dosyalara sahip olursunuz. Bunu bir de kimler yapabilir? extreme on beşi indirdiniz. Ee, ama işte versiyon ikiyi de kurdunuz diyelim ki ve problemler yaşıyorsunuz. Yani bir türlü çözemediniz. Repack ikiyi indirip bir de onu deneyebilirsiniz. Çünkü toplu paket olacağı için, e, belki bazı sorunlar, yaşadığınız sorunlar aşılabilir. E, şimdi şöyle bir arayüzümüzü açalım. Bir de, e, oyun içerisine girelim. Ondan sonra da videomuzu sonlandıracağız. E, iki yüz otuz kişi varmış. iki yüz otuzuna da ayrı ayrı <laughs> teşekkürler. Hemen şuradan, e, bu arada extreme bölümüne girdiğiniz zaman şurada, nerede? Şurada Ultra H D görüntü modunu, e, görebilirsiniz. Eğer bilgisayar sisteminiz iyi ise aktif edebilirsiniz. Şimdi pencere modunda, e, biz açacağız oyunumuzu. Yani şu liglere şöyle bir, e, bir göz atmış olalım.
Daha sonra da videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Aklınızda sorular varsa güncelleme ile ilgili bu videonun altına yazabilirsiniz. E, aklınızdaki sorulara mümkün olduğunca ben de yanıt vermeye çalışacağım. Ama benim tavsiyem, e, link olarak da veririm size açıklama kısmında. E, sitemizdeki forumda versiyon iki planları konusuna yazmanız daha önemli. Çünkü orayı daha çok, daha sık takip ediyoruz ve oradaki yazıları mümkün olduğunca değerlendirmeye çalışıyoruz. Şimdi göz atmış olalım liglerimize. Premier Lig'deki birçok formaları zaten dediğim gibi hemen hemen hepsi, hatta hepsi herhalde eklendi. Spor Toto Süper Lig bakın üçüncü sırada şu anda. Ee, takımlarımız aynı şekilde duruyor ve hemen altına P T T birinci Lig eklendi. Takımlarımızın hepsi yine eksiksiz olarak ve on sekiz takım olarak burada yer alıyor. Ee, bütün oyuncuları, özellikleri, her şey tamam. Sadece şu anda formaları yapım aşamasında, o da büyük ihtimalle en kısa zamanda e, bitecektir. Ee, şöyle bir bakalım. Lig birde burada bakın. Yani Fransa Ligi hiçbir yere kaybolmadı. Burada duruyor. Diğer Avrupa takımlarında e, yine otuz tane takımımız mevcut. Şimdi isterseniz bir de e, şöyle hani kısaca e, çimlerimize bakalım. Türk Telekom Arena olsun. Stadyumumuzun özellikleri tamam. Şöyle bir göz atmış olalım. Ee, bakalım oyunda nasıl görünüyor. Reklam panoları ile ilgili söylediğim gibi bir çalışmamız olacak zaten. Şu anda giriş açısı, e, kamerası gayet net.
Galatasaray kendi seyircisi önünde ve konuk ekip Beşiktaş. Mikrofonlarımız, kulaklıklarımız, kupa bardakta çaylarımız, her şey hazır.
Ve çimler de şu anda gayet net ve e, güzel bir görüntü var.
Ali Kerim Öner'le birlikte bu önemli mücadeleyi sizlere
Kapatalım şöyle. E, ilerleyen zamanlarda gelişme oldukça sizlere yine bu şekilde e, hem zaten resim olarak, yazı olarak bilgi veriyoruz ama bu şekilde video olarak anlatarak e, sizlere bilgi vermek biraz daha güzel bence. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar son sözümü söylemeden önce hemen şu bilgiyi vereyim. Bu hafta, yani bu videoyu çıkarttığımız zaman bu hafta sizleri başka güzel videolar da bekliyor olacak. FIFA on beş ile Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Trabzonspor'un maçlarını yine Türkçe spikerli olarak yayınlayacağız. Tantuni Spor büyümeye devam ediyor. Onunla ilgili serimizin dördüncü videosu olacak. Ee, Türkçe Spiker YouTube kanalında takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.